Merhabalar, bu örneğimizde ilk n pozitif sayının toplamını bulacağız. Ne demek bu? İşte kullanıcıdan alacağımız on rakamı diyelim. Bu n, n olacak arkadaşlar. on rakamı pozitif olarak birden ona kadar tüm sayıların toplamını bulup ekrana yazdıracağız. Şimdi burada e, formül olarak da n çarpı n artı bir bölü iki arkadaşlar. Şu matematiksel işlemi kullanacağız. Peki bunu Python'la nasıl yazarız? Devam edelim arkadaşlar. Şimdi şurada hızlıca kullanıcıdan bilgileri e, oku diyelim. Kullanıcıdan bilgileri nasıl okuyorduk? Biz bunu n e, harfine atayalım. N ne eşittir? Şimdi integer bir işlem yapacağız. Ondalıklı değil. Ardından nasıl okuyorduk arkadaşlar? Her örneğimizde yaptığımız gibi input'u buraya bırakıyoruz. Buraya da diyoruz ki pozitif bir değer gir. Ardından kullanıcıdan pozitif bir değer girmesini istiyoruz. Ardından da şurada artık e, hesaplamayı başlatabiliriz. Hesaplamayı nasıl yapacağız? Burada şöyle yapalım. Toplam diyelim. Toplam eşittir. Ne eşittir arkadaşlar? N çarpı şu şekilde parantezler içerisinde n artı bir bölü iki. Şöyle biraz boşluklu yazıyorum arkadaşlar da böyle kapatabiliriz ama görmek açısından bu şekilde yazıyorum ve ardından e, ekranda sonucu gösterelim. Peki sonucu nasıl göstereceğiz? Şu şekilde gösteriyorduk. Hatırlayacaksınız. Print yazıyoruz arkadaşlar. Yani ekranda göster. Ee, burada şunu diyebiliriz. Ee, ilk e, burada nasıl bir ifade kullanalım? Ee, toplam ya da ilk n kadar sayının toplamı diyeceğiz arkadaşlar. Ee, burada da şöyle devam edebiliriz. Buraya n diyelim. Toplamı dedikten sonra şu şekilde bir buraya n diyelim. Yani bu on burada göstersin bize. Ardından şöyle diyelim. Yani şu kadar pozitif e, değerin ya da rakamın ya da sayının e, toplamını şuraya bırakacağız. Neydi o toplam? Toplam atamıştık zaten. Şu şekilde bıraktım arkadaşlar. Ne oldu? Integer olarak aldığımız değeri şu şekilde toplamı, toplam e, değişkenin içerisine buradaki sonuca göre arkadaşlar atadık. Eşittirden ve ardından şurada printle gösteriyoruz. Şimdi ben uygulamayı çalıştırayım ve beraber sonuçları inceleyelim. Yine masaüstünü seçelim <clears throat> ve burada diyelim ki ilk n sayının toplamı diyelim ve ardından uygulamamız çalışsın. Pozitif bir değer gir yirmi. İlk n kadar pozitif sayının toplamı arkadaşlar iki yüz onmuş. Şuradan hesap makinesine gidelim biz de. Hesap makinesiyle aynı işlemi yapalım. yirmi çarpı yirmi bir dört yüz yirmi arkadaşlar. Sonra yine matematiksel işlemimizde bölü iki vardı, iki yüz on. Yani programımız doğru çalışmış. Peki bir kez daha bunu çalıştıralım ve farklı bir rakam girelim ve sonra örneğimizi kapatalım. İlk elli sayının toplamı ya da elli üç olsun. Sonucu da bin dört yüz otuz bir nokta sıfır yani bin dört yüz otuz bir olacak. Bu şekilde ilk, e, kullanıcıdan aldığımız, e, veriye göre işte pozitif olarak şu kadar sayının toplamı kaçtır, e, sonucunun cevabını bulan programı burada bitirmiş olduk. E, bir sonraki örneğimizde görüşmek üzere.